Merhaba, ben Aras. on dokuz yaşındayım. Ege Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. Bir yıldırımın beni seçmesiyle başlayan bu garip hikayede hastaneden çıkmanın bir son değil, fırtınanın tam ortasına atılmak olduğunu öğrendim. Bu bölümde hayatımda ilk defa seni seviyorum dedim. Kapıma bırakılan gizemli bir anahtar zihnimde yeni bir kapı araladı ve artık yalnız olmadığımı fısıldadı. Ve en önemlisi, sadece kaçmak ve saklanmak zorunda olmadığımı, görünmez olmayı da öğrendiğimi fark ettim. Peki, fısıldanan her sır bir yardım eli mi, yoksa daha derin bir tuzağın parçası mı? Hadi başlayalım. Deniz'in hastane odasına geri dönmesiyle küçük kızın ziyaretinin yarattığı tekinsiz his dağılmıştı ama yerini başka bir tedirginliğe bırakmıştı. Hastane artık güvenli değildi. İzleyiciler zihinsel bir saldırı düzenleyebildiklerine göre fiziksel olarak da harekete geçebilirlerdi. Aklıma Mehmet'in bahsettiği kalkan geldi. Komadayken içgüdüsel olarak oluşturduğum o altın rengi koruma. Gözlerimi kapattım ve tüm irademle o hissi, o güvenliği sadece kendim için değil, hastanenin tamamı için düşündüm. Dışarıdan gelebilecek zihinsel bir taramayı engelleyecek bir tür parazit duvarı. Bir anlık bir baş dönmesi dışında bir şey hissetmedim. İşe yarayıp yaramadığını bilmiyordum ama denemek zorundaydım. Üç günün sonunda doktorların tüm ısrarlarına rağmen kendi isteğimle hastaneden çıktım. Deniz bir an bile yanımdan ayrılmamıştı. Evime doğru giderken sürekli bunu düşünüyordum. Kendi evime dönmek ne kadar mantıklıydı. Artık burası da bir hedef değil miydi? Ama gidecek başka yerim yoktu. Eve girer girmez Deniz, sanki aylardır benle yaşamıyormuş gibi bir telaşla evi toparlamaya başladı. Pencereleri açıp odayı havalandırdı, yatağımdaki çarşafları hızla değiştirip temizlerini serdi ve dinlenmem için ısrar etti. O kadar şefkatli, o kadar anaç bir tavrı vardı ki bir an annemle tanıştırmanın hayalini kurdum. Sonra içimden bir ses fısıldadı. Keşke bütün bunlar olmadan çok daha önce tanışsaydık. Her şey ne kadar güzel olurdu. Yatağımda yatmak istemedim. Salondaki kanepede kalmayı tercih ettim. Deniz ısrar etmedi. "İyisin, değil mi?" diye sordu. Gözleri endişeyle yüzümü tarıyordu. "Kendini iyi hissetmezsen hemen söyle, tamam mı?" Bu ilgi ve alaka beni inanılmaz mutlu ediyordu. Ama aynı zamanda bir ikilemde bırakıyordu. Onu bu tehlikeli dünyanın içine çektiğim için suçluluk duyuyor, onu yeniden üzmekten ölesiye korkuyordum.
Ben eve gidip birkaç parça kıyafet alıp hemen geleceğim dedi Deniz. Mutfaktan geçerken buzdolabını kontrol ediyordu. Dışarıdan bir şey lazım mı sana diye seslendi. Cevap vermeme kalmadan zihninden geçenleri duyunca olduğum yerde dona kaldım ve yüzümde sıcak bir gülümseme belirdi. Düşüncesi. Biraz bakliyat kalmış, biraz da domates. Aras'a harika bir domates çorbası yaparım. Heh, dondurucuda kıyma da var. Yanına köfte de yaparım. Bir de ayran aldım mı tamamdır. Güçlenmesi lazım. Deniz mutfaktan çıkıp yanıma geldiğinde yüzümdeki o aptal sırıtışı gördü. Neden böyle güzel gülüyorsun diye sordu merakla. O an içimdeki tüm korkuları, komploları, frekansları bir kenara ittim. O an sadece biz vardık. Gözlerinin içine baktım ve hayatımda ilk defa bu cümleyi tüm kalbimle birisi için kullandım. Seni seviyorum Deniz. Deniz'in gözleri doldu. Bir anlık şaşkınlığın ardından koşup bana sımsıkı sarıldı. Başını göğsüme yaslarken buğulu gözlerle fısıldadı. Ben de seni seviyorum Aras. Bir an önce tamamen iyi olmanı istiyorum. O yüzden beni dinleyeceksin, dedi. Bir anda kendini toparlayıp şakayla karışık lider bir üslupla. Bu tavrına güldüm. Huzur. Deniz varken içimdeki o fırtına diniyor, yerini tarifi imkansız bir huzur alıyordu. Bu yüzden onun bir saniyeliğine bile yanımdan ayrılmasını istemiyordum. Deniz kapıdan çıkmadan önce son kez el salladı ve gitti. Onun gitmesinin üzerinden iki dakika bile geçmemişti ki kapının zili çaldı. Herhalde bir şey unuttu diye düşündüm. Yorgun bir şekilde yerimden kalkıp kapıya yürüdüm. Kapıyı açtım. Ama karşımda kimse yoktu. Koridor bomboştu. Merdivenlerden ne çıkan vardı ne de inen. Tam kapıyı kapatacakken eşikte duran o küçük ahşap nesneyi gördüm. Eski, pirinç sarkaçlı bir metronom. Kalbimin ritmi değişti. Bu buraya kasten mi bırakılmıştı? Eğilip aldım. Altındaki metal plakada profesörün günlüğündeki frekans şemalarından bir sembol kazınmıştı. Bu bir mesajdı. Kapıyı kilitleyip metronomu salondaki sehpaya koydum. Ellerim titreyerek sarkacını harekete geçirdim. Tik, tok. Ritmik ses odayı doldururken zihnimdeki o uğultu anında kesildi. Şehrin gürültüsü sustu. Yerini sanki bir tünelin ucundan gelen tek ve net bir fısıltıya bıraktı. Sinyal sabit. Yankı alındı. Gönderici aktif. Nefesimi tuttum. Bu kimdi? Üç gün boyunca karanlıktı. Ama şimdi bir ışık var. Yeni bir ışık. Duyuyor musun beni? Bu ses Mehmet'e ait değildi. Daha kırılgandı. Tik, tok. Adım Ömer. Muğla'dan. Denek on bir. Yalnız değiliz. Artık değiliz. Seni duyuyorum gönderici. Sen de beni duyuyor musun?
Metronomun sarkacı yavaşladı ve durdu. Fısıltı kesildi. Dona kalmıştım. Bu küçük alet bir anahtar mıydı? Diğerlerini, projenin kayıp kurbanlarını bulmamı sağlayan bir frekans anahtarı mı? Küçük kızın sözleri beynimde şimşek gibi çaktı. Artık sen de bir frekans göndericisin. Demek bu yüzden. Artık sadece duymuyordum. Farkında olmadan bir sinyal yaymaya başlamıştım ve o sinyali karanlıkta kalmış başkaları da duyuyordu. Peki, kapıma bu anahtarı bırakan kimdi? Bana yardım etmeye çalışan bir dost mu? Yoksa beni daha büyük bir tuzağın içine çeken bir düşman mı? Dona kalmıştım. Bu küçük alet bir anahtar mıydı? Diğerlerini, projenin kayıp kurbanlarını bulmamı sağlayan bir frekans ayarlayıcısı mı? Belki de bu metronom, kimsenin duymasını istemediğim mesajları sadece benim gibi olanlara göndermek için kullanılan bir aletti. Merakıma yenik düşerek sarkacı tekrar hareket ettirdim. Tik, tok. Zihnimdeki gürültü duvarı yeniden çekildi ve o berrak, fısıltılı kanal tekrar açıldı. Buluşmamız lazım, diyordu Ömer'in sesi. Bilmen gerekenler var. Fethiye'ye gel. Sahildeki Özgür Kadınlar Parkı'nda bekliyor olacağım. Tik! Ve sarkaç durdu. Bağlantı kesildi. Fethiye, Muğla'nın kalbi. Hedefime bu kadar yakınken şimdi de karşıma yeni bir bilinmez çıkmıştı. Ömer. Ona güvenebilir miydim? Ama başka çarem var mıydı? Bu yolda yalnız ilerleyemezdim. Tek sorun yanımdaki insandı. Deniz buna asla izin vermezdi. Onu yeni bulmuşken böyle tehlikeli bir buluşmaya gitmeme göz yummazdı. Onu üzemezdim. Bu yüzden aklıma bir plan geldi. Yaklaşık yarım saat sonra kapı çaldığında metronomu cebime atmıştım bile. Deniz elinde market poşetleriyle içeri girdi. Yüzüme şöyle bir baktı. Halsiz olduğumu ama moralimin yerinde olduğunu hissetmiş gibi gülümsedi. Ben hemen bir şeyler hazırlayacağım deyip mutfağa geçti. Mutfaktan neşeyle seslendi. Bugün menüde domates çorbası, şehriyeli pilav ve İzmir köfte var. İçeriden süpersin diye seslendim ve çok dayanamadan onu izlemek için mutfaktaki sandalyelerden birine tünedim. Deniz, bu arada ilaçlarını da aldım, yemekten sonra vereceğim dedi. Onu izlerken içindeki bu tükenmez şefkatin, bu koruyucu ruhun merkezini merak ettim. Gözlerimi kapattım ve zihnimi nazikçe onunkine odakladım. Annesini gördüm. Annesi onun için her şeydi. Ve ben biraz daha derinlere daldığımda nedenini anladım. Annesi, iki kızını tek başına büyütmek için canını dişine takmış bir kadın değildi sadece. Aynı zamanda alkolik eşiyle mücadele etmek zorunda kalmış bir mazlumdu. Olmadık zamanlarda, olmadık yerlerde, nedensizce küfürler ve dayak yerdi. Bu durum, Deniz'i ve ondan üç yaş küçük kardeşi Yeliz'i kahrederdi. Her kavga anında Deniz, Yeliz'i kaptığı gibi odaya kaçar, kapıyı kilitler, sesler kardeşine gelmesin diye yorganın altına girerdi. O zamanlar daha on yaşındaydı ama savunma hissi o günlerden içine işlemişti.
Sonra o felaket yaşanmış. Ailecek gittikleri bir akraba ziyareti dönüşü, babası ana yolda hızla giderken önüne çıkan bir köpeğe çarpmamak için direksiyonu kırmış, yan şeritteki araca çarparak takla atmışlardı. Babası anında, küçük kardeşi Yeliz ise hastanede hayatını kaybetmişti. Kardeşi onun her şeyiydi. Birlikte oynar, birlikte ağlarlardı. Annesi ve Deniz kazayı hafif sıyrıklar ve kırıklarla atlatmıştı. Annesi o acının ortasında bile kontrollü ve merhametli bir insan olarak kalmış. Kızının bir an önce toparlanması ve hayata tutunması için her şeyini vermişti. Deniz'in merhametinin merkezi annesinin o sarsılmaz gücüydü. Olaydan bir buçuk sene sonra Ege Üniversitesi'ni yarı burslu kazanmış, sevenleri onları yalnız bırakmayıp okul masraflarını ödemişti. Köfteleri yoğururken bir an bana döndü ve gözlerimdeki yaşı silemeden o merhamet dolu bakışımı gördü. "Aras, ne oldu şimdi? Neden gözlerin doldu?" dedi endişeyle. Söyleyemedim. Sadece yerimden kalktım ve ona sımsıkı sarıldım. Kendime gelip sofraya oturduğumuzda gözü hep üzerimdeydi. Yaptığı yemeklerde annesinin lezzeti vardı. Bu çok açıktı. "Eline sağlık," dedim. Gülümsedi. Annesinin de domates çorbasıyla İzmir köfteyi çok sevdiğini söyleyince yüzü hafifçe hüzünlendi. Onun üzülmesine fırsat vermeden aklımdaki planı devreye soktum. "Deniz," dedim. "Biliyorsun, kaç gündür perişan olduk. Bir değişiklik yapsak, Fethiye'ye gidip bir nefes mi alsak?" Bir an sessiz kaldı. İçinden geçenleri duydum. Okul var şimdi. Nasıl yapsak? Ama Aras'ı da kırmak istemiyorum. Ona iyi gelir. İstersen cumadan çıkar, pazar akşamüstü döneriz, dedim. Düşüncelerini okuduğumu belli etmeden. Senin için de iyi bir değişiklik olur. Yüzü aydınlandı. Evet, haklısın dedi. Hadi yapalım o zaman. Sana da çok iyi gelir. Cuma öğleden sonra küçük bir çantayla Fethiye otobüsündeydik. Yol boyunca Deniz'in başı omzumdaydı ve hava sanki bir tatilin başlangıcı gibi umut doluydu. Ama benim içimdeki gerilim giderek artıyordu. Fethiye'ye varınca sahildeki küçük bir pansiyona yerleştik. Vakit kaybetmeden, hadi kordonda biraz yürüyelim dedim. Planım işliyordu. Özgür Kadınlar Parkı sahil şeridinin tam ortasındaydı. El ele yürürken Deniz etraftaki tekneleri, cıvıl cıvıl kafeleri gösterip ne kadar mutlu olduğundan bahsediyordu. Ben ise gözlerimle kalabalığı tarıyor, Ömer olabilecek birini arıyordum. Parkın girişine geldiğimizde kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Ben şuradan bize birer su alıp geleyim, dedim. Deniz başını sallayıp bir banka oturdu.
Hızla parkın içine, daha sakin bir köşeye doğru yürüdüm. Bir bankta, denize sırtı dönük, sürekli etrafını kontrol eden zayıf bir adam oturuyordu. O olmalıydı. Yavaşça yanına oturdum. Ömer? Adam irkilerek bana döndü. Gözleri yorgun ve korku doluydu. Aras, diye fısıldadı. Sinyalin çok güçlü. Metronomu sen mi bıraktın, diye sordum. Hayır, başka biri söyleyemem. Mehmet'e güvenme. O, projenin bekçisi. Bizden biri değil. Seni amplifikatöre çekmeye çalışıyor. Amplifikatör ne, diye sordum. Bir tuzak, dedi Ömer. Sesi titriyordu. Kaya'nın son icadı. Oraya giden her göndericinin zihnini kendine çekip, gücünü emen ve sonunda beynini yakan bir makine. Seni oraya yem olarak gönderiyorlar ki, benim gibi saklanan diğerlerini de ortaya çıkarabilsinler. Duyduklarım kanımı dondurmuştu. Peki ne yapacağız? Profesörün asıl notları Mehmet'te. Her şeyin bir karşı hamlesi vardır. O notları bulmalıyız. Ama önce... Ömer'in sözünü kestim. Artık pasif bir kurban değildim. Günlük bende, dedim kararlılıkla. Ömer'in korku dolu gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Ne? Günlük mü? Efsanevi günlük. Onu sadece duymuştum. Hiç görmedim. Bir an duraksadı. Aklına başka bir şey gelmiş gibiydi. Peki ya kart? Üzerinde anahtar resmi olan o tarot kartı. Onun son teknoloji bir maymuncuk olduğunu, projenin her kapısını açtığını söylerler. Cebimdeki cüzdanın içinde duran o kart aklıma geldi. Ama bu bilgiyi kendime sakladım. Ömer'e güvenip güvenemeyeceğimi henüz bilmiyordum. Ömer, cevabımı beklemeden devam etti. Mehmet'e güvenme Aras. Günlük sende olabilir ama asıl tuzakları ve şifreleri bilen o. Onun notlarına da ulaşmalıyız. Tam o sırada Ömer'in bakışları parkın diğer ucuna kilitlendi ve yüzü kireç gibi oldu. İki tanıdık silüet. Takım elbiseli, soğuk yüzlü adamlar. İzleyiciler. Lanet olsun, dedi Ömer. Geldiler. Beni takip etmişler. Hızla ayağa fırladı. Beni dinle Aras. Mehmet'e güvenme. Notları bul. Ve sakın. Cümlesini bitiremeden kalabalığın arasına karışıp gözden kayboldu. Bense olduğum yere çivilenmiştim. Ömer gibi kaçamazdım. Deniz. O parkın girişindeki bankta beni bekliyordu. Onu tek başına, bu adamların insafına bırakamazdım. Panik içimi kemirirken, hastanede içgüdüsel olarak yaptığım o şey aklıma geldi. Kalkan.
Gözlerimi kapattım ve tüm irademle o hissi, o koruyucu enerjiyi yeniden çağırdım. Ama bu sefer sadece savunmak için değil, görünmez olmak için. Kendimi silikleştirmek, fark edilmez olmak için zihinsel bir kamuflaj oluşturdum. İki takım elbiseli adam metodik adımlarla yaklaşıyordu. Kalbim göğüs kafesimi delercesine atıyordu. Tam önümden geçtiler. Bir anlığına bir tanesinin gözleri doğrudan bana baktı. Ama görmedi. Gözleri sanki boş bir banka bakıyormuş gibi üzerimden kayıp gitti. Beni fark edememişlerdi. Anlayamamışlardı. Birkaç adım daha atıp parkın diğer çıkışına yöneldiler. Nefesimi tutmuştum. Başarmıştım. Sadece zihinsel saldırıları değil, onların beni fark etmelerini de engellemiştim. Artık kendimi kamufle etmeyi öğrenmiştim. Derin bir nefes alarak sakinleşmeye çalıştım. Ve hiçbir şey olmamış gibi Deniz'in yanına döndüm. Elimdeki iki su şişesini ona uzattım. "Her şey yolunda mı?" dedi Deniz. Yüzümdeki gerginliği sezmişti. "Biraz solgun görünüyorsun." "Yok bir şey," dedim gülümsemeye çalışarak. "Sadece biraz yoruldum." Ama bu bir yalandı. Yorgun değildim. Aksine içimde yeni ve tehlikeli bir gücün uyandığını hissediyordum. Artık sadece bir kurban değil, aynı zamanda görünmez bir avcıydım. Ve bu gerçek, yanı başımda duran ve bana sonsuz bir güvenle bakan o kadına söylediğim en büyük yalandı. Sizce Ömer'e güvenebilir miyim? Mehmet'in asıl planı ne? Ve en önemlisi, bu sırrı Deniz'den daha ne kadar saklayabilirim? Teorilerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Hikayenin devamını kaçırmamak için Sesler Kitaplığı'na abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere.